Evet arkadaşlar, e, Part üçten devam ediyoruz. Yani ne yaptık? Neler yaptık?
Böyle bir base yaptık. Mekan, giriş. Tek girişi var. Niye yaptık bilmiyoruz. Anlamsız. Burada lootlamaya çalışıyoruz. Sabaha bekliyoruz. Kampos'a gideceğiz. Onur zombileri
A- Allah arkamızdan bir Allah zombi geldi.
öldür onu.
Geber lan. Geber. Vurkaç yapıyorum.
Buradakileri aldım ben. Onu alamadım mı hala?
Üf, ölmüyor. Ölmüyor lan bu. Ha. O money money. Paralar ne işe yarıyor?
Ya üç beş biriktiriyorsun. Öyle şarjör falan alıyorsun.
Ha, iyiymiş. Ben de geç çıkayım mı?
Gel şuradan ilerleyelim.
Biz bayağı base yaptık burayı ya.
Aynen burası bizim. Sen yukarıda
Burayı temizleyip base yaptık aynen.
kal yukarıda.
Aşağı indim yanlışlıkla. Oha. Tekliler var lan burada.
Kaç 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 bizim base'e kaç. Onları ben attım kaç. Onlarda mermi yok. Kaç base'e kaç. Bir sürü var bir sürü var zıpla.
Abi. Çıkamıyorlar mı oraya?
Çıkarlar da zor biraz. Ya da çıkamazlar. Aa, oraya çıkarlar senin olduğun yere. Ölürsün.
Ne? Nails mi?
Onu alma bir şey değil. Çivi şeyi. Çivi.
Para var. Nasıl ya kurtulacağız lan buradan?
Kanka bekleyeceğiz.
Bomba atayım mı?
Kanka ne oluyor lan?
Bomba atayım mı? Ne oluyor lan?
Bir şey patladı.
Allahu Ekber. <laughs> Allah.
Bir şey patladı. Sen mi patladın?
Bilmiyorum. Yok ben patlatmadım. Bomba atayım mı şu el bombası?
Lan bir daha az öncekini sen atmadıysan kim attı?
Bilmiyorum. Oğlum ne oluyor?
Oğlum bak çok tırsıyorum ha. Şaka maka yapmıyorsun değil mi?
<laughs> Yok oğlum.
Kanki bak şimdi nereye koşacağız biliyor musun?
Ha.
Bir tam olan bir yeri bulmamız lazım. Şöyle, ama insandan uzak.
Bence kamposa yardıralım ç- şey dağlardan.
Kampos çok tehlikeli lan.
Of.
Sen mi yapıyorsun?
Yok oğlum ben yapmıyorum.
Ha benim kurduğum bariyerler.
Aynen bariyerleri indiriyorlar.
Kanki nereye gidelim?
Map'ten bir bakayım.
Kampos'a mı?
Bence Boulder City'ye gidelim.
Ha Boulder'da da savaş var, Kampos'ta da var.
Rocky, Rocky'ye gidelim Rocky Ford'a.
Rocky Ford mu diyorsun?
En yakın orası.
Hem de yeri de güzel.
Veya Ka- Camp Splinter hani kampa gidelim.
Kanka bak benim karaktere, bak benim karaktere.
Ha. Allah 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 Allah.
Rush rush.
Allah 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 Allah.
<laughs> Allah.
Dağlarda WarZ.
Tüm oyun boyunca yaptığımız şey Rush. Run Forrest Run.
Elimde Uzi var da. Vurayım mı lan? Vurayım mı oğlum?
Geri dön lan.
Koş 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 koş.
<laughs> Çoklar. Döveriz ama çok kişiler.
Döveriz ama dayak yeriz diye korkuyoruz.
Lan neredesin?
Son yemeğimi de yedim Onur. Su su su.
Neredesin?
Buradayım. Su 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 susamaya başladım.
Ben Allah'tan susuz değilim.
Rocky Ford'a gidelim ya.
Tam temiz ya, arkamız temiz, tamam. Rahat ol.
Bakayım. Koş.
Map'e bakalım. Tamam.
Önceki WarZ videosunun sesi yok. Ee, telif haklarından dolayı Onur arkadaşımız sağ olsun.
<laughs> Zorla telif yedirdim. Ee, Spotify'dan müzik açık unutmuşum. O yüzden biraz G G oldu. Yalan oldu.
Telif yiyince nasıl oluyor? Sana mesaj mı geliyor kanka?
Yok, e, YouTube'a giriyorsun mesela, yüklediğin videonun altında e, telif haklarından dolayı ses kapatılmıştır yazıyor.
Ya kendi otomatik yapıyor.
Evet evet, ben açamıyorum tekrar ses.
O YouTube iyiymiş o açıdan.
YouTube kazık koydu bana.
Ra- rakip kanki yanlış gidiyoruz. Biraz daha buradan gideceğiz.
Bir dakika. Tamam. Böyle değil mi? Benim gittiğim değil mi?
Bakayım. Yok.
Evet evet, böyle böyle.
Ha, bu tarafa doğru işte. Ben seni göremiyorum ki gecenin karanlığından.
Yanındayım lan. Aşağı doğru yardır işte. Benim rush bitti.
Raşsız yardır.
Ah ah. Bir tane bat, bir tane grenade.
Yes yes Boulder. Bak Boulder'da büyük savaş var. Boulder'a gitmeyelim.
Boulder'da bizi çık çık yaparlar.
T'den bir konuşsana. Millete selam var biri varsa.
Hello, is there anybody?
Tamam.
Yok.
Dur, Türk var mı beyler yazayım. Varsa Türk alalım gruba.
Türk çıkıyor mu öyle?
Oo deli çok fazla var.
Crystal Lake var. Aa, Crystal Lake şey değil mi lan? Jason'ın öldüğü yer.
İşte görüyorsun göndermeleri.
Tırstım.
Çıkmasın oğlum oradan Jason Mason. Kanka biraz daha yukarı gideceğiz bak. Şöyle.
Abi doğru gidiyoruz işte.
Aynen doğru gidiyoruz da seni görmeyip kendime göre yorum yap.
Flashlight'ın yok mu oğlum?
Var da o çok riskli. Biri varsa kesin belli eder.
Katanamız var, çık çık yapar öldürürüz.
Katanası elinde A K M'si olana yaramıyor be Onur.
<laughs> Biz de bazukayla sal.
Bakayım aynen bu yönde de.
Bak bak ışığa bak ne biçim etki yapıyor.
Bakayım bir dakika, bakayım bir dakika. Gön ha. Oha bu ne lan?
İşte demiştim sana.
Oğlum harbi sanki gerçekten tutuyormuş gibi geliyor.
Gerçekten de öte yapmış herifler.
Aynen. Adamlar inanmış.
Kanka sprit harcama. Şimdi burada zombi mombi olur.
Hmm. Split'i full tutayım da bari. <laughs> İyi rushlayalım.
Şu elindekini de öylesine sallama. Bana bana vurursun.
İyi hadi.
Bakayım şehir orada. Şehir gibi değil gerçi. İyi orada loot var kanki. Hissediyorum.
Kanka orayı biliyorum ya. Orada bayağı loot oluyor. Ben o- aynen aynen benim geldiğim yer lan orası.
Aa, yarı az.
İlk şeyde yayında.
Loot var mı?
Var var. Deli hem de. Yani iki evin iki evden bir tanesinde var yani garanti.
Süper. Zombi var mı çok orada?
Yani ama keseriz fazla.
İki kişiyiz.
Yani. Ben tekken kesiyordum. Ki lootsuz halim. Bir bomba atar mutluluklar dileriz.
Bomba mı var senin?
Attın ya bana.
Bomba mı attım ben sana?
Evet, frag grenade var.
Onu sana ben mi attım?
Evet, elimde şu an.
Hani bakayım eline. Vay.
Bombayla koşuyorum. Patlıyorsun Ayhan abi.
Dur bakayım dürbünle adam adam varsa.
Sen uzaktan bir teftiş et de orayı. Şekil şukul yapmasın.
Zombiler girişte bekliyor. Üç kişiler.
Bomba atarım oraya direkt.
Sağ tarafa gidelim ilk önce derim. Ama sen sol dersen sol gidelim.
Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Ben range aldım, bomba atayım mı?
Çok ne kadar atıyor range'i ne kadar?
Bilmiyorum ki, ben de kafamdan <laughs> uydurdu.
O zaman atma.
At dedim mi atarım. Yardırırım.
Baktın çok geliyorlar. Yakına atma da. Bomba bu Onur biliyorsun yani.
Elimizde mi patlar, bir tarafımızda mı patlar belli olmaz.
Gel gel sağa gidiyoruz. Orada bir tane kadın var, onu keselim.
Kadın mı?
Zombi kadın.
Ha.
Dünya bu hale gelse biz de zombi olacağız. Sanarsın özeliz.
Bu oyunlar sayesinde hayatta kalırız oğlum.
Tabii canım çok şey kattı değil mi?
Aynen.
Evet, yerde o A K M bulursak Onurcuğum.
Hayatımız kurtulur.
Bir de A K M ışıklarda.
<laughs> Yani o kadar yakın yürümesen bence.
Ha, bu, bu kadar yok, çekiyorum onu zaten ama. O nasıl Allah
O ne lan?
vurdu ha bana. Canım yarım.
Sen kes de onu ha. Oğlum ne yaptı oğlum?
Cins
<laughs> Öyle birden yardırdı. Şu eve gidelim. C T R ile C T R ile.
aynen de.
C T R ile gidelim de.
Orada şey buldum, onu sen al.
Ne var?
Görürsün.
Ya karanlıkta mavi ha. Nail gun mı? Aynen.
Ha.
O ne lan? Nail gun değil o, bir dakika.
Nail nail.
Ha, nail.
Aa, nail değil.
Oha şey matkap benim.
Ha, alma alma alma.
Matkap.
Elindeki alma, elindeki çok daha iyi.
Süpürgeyi alayım mı? Yok değil. Gerek yok. Bet daha iyi değil mi?
Evet, daha iyi.
Bet dua et bana. <laughs> Şu ilerideki eve gidelim. Ben C T R L ile gidiyorum, sen etraftakileri temizlersin. Bu zombiler öldürdük mü te- tekrar doğuyor mu peki burada?
Yok ya, öyle bir olay yapmamışlar. Hani doğar ama öyle bizim gezeceğimiz sürede değil yani.
Ha.
Güzel ya, oyun çok güzel.
Oyun güzel de.
Burada charcoal buldum. Oh, yemek buldum.
Harbi mi?
Bu evin yukarısında rush.
Maşallah. Şey kömür var burada, alayım kömür.
Oğlum çikolata mukolata buluyorum.
Kömür alayım mı?
Kömür mü?
Ha.
Alma alma işte dedim ya ben.
Gerek yok tamam.
Bu ne abi? Aa, yumruk buldum. Şey, aa, ele takılı mı deniyor ha?
<clears throat> Muşta. İp.
Alma alma bırak.
Aslında şu craft itemlerin hepsini toplayıp güzel bir şeyler yapabiliriz.
Yaparız da o iş
Çok uğraştırır bence.
zor ya, uğraştırmak değil. Bu kadın bir yandan ra yapıyor ama.
Şu an kırmızı bende zaten. Sık- Tırsıyorum.
Suya ihtiyacım var, bandaja ihtiyacım var.
Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok da. Oo. Oo bayağı kırmızı. Allah.
Kestim, gel rahat.
Tamam güzel. Burada bir şey yok galiba.
İp var. Başka da bir şey yok. Gel.
Bakayım, gel gel burada.
Ha, kapı mı var?
Buzdolabı var, açılmıyor.
Su varsa suyu bana ver. Yemeğe ihtiyacım varsa yemek vereyim. Yemek var.
Yok gerek yok. O şu apartmana girelim şuraya, apartman diye.
Ha,
Biri takıldı galiba. Yok. Tamam.
ha ada şey var, zombi. Daldım.
Bu ne ya?
Dur, sana flash versem sen flashla geçsen olur mu?
Tamam. Ölmüyor lan. Ha.
Al flash'ı sen al. Flash'ı yakmamız lazım çünkü. Artık.
Dur bir dakika. Bakın bir dakika dur takayım da. Flashlight. Ya takmadı mı lan?
Şöyle bir şey var abi. Wood shell. Aa şey. Barikat.
İyi tamam.
Wood'dan. Güzel.
Tamam. Aynen barikat onu diyecektim de sen flash yakmıyor.
Geliyor.
Kanka ben beti takamıyorum flash takınca.
E öyle kanki. Ya bet ya flash.
İyi tamam, ben flashlayayım, sen kes o zaman.
Adam buraya koymuş, buradan milleti kesmiş görüyorsun.
Pezevenk ya.
At kanki, beti sen mi taktın? Işığı önümüze tut, benim önüme tut hatta.
Yok yok flash.
Yolu göremiyorum ya. Bilgisayarımdan mı oyundan mı oynuyorum da. Bekle şu kadını bir çekeyim. Oo içerisi su. Süpermarket.
Oho. Güzel, güneş doğuyor ya. Be- şey dropları daha rahat göreceğiz.
Saat kaç? üç sabaha doğru. O saat şeyi güzel ama değil mi?
<clears throat> Dropları
Hani gece ise gece, sabahsa sabah uzun sürüyor.
aynen. Oo abi.
Kanka burası yemek ama hep ya. Su lazım.
Var galiba şurada aynen.
Oh süper. Burayı topla.
Ben bayağı lootladım burayı.
İçecekleri bana bırak.
Tamam sen al şunu. Şu ne?
Loot. O da içecekse can of ham.
Yok değil. Yemekleri ben, içecekleri sen al.
Tamam.
Burada bir şey daha gördüm gel. O makas var.
Al al. Ne varsa al. Şurada ne var? Bag of chips al.
Makas var, gerek yok makas.
Yok yok, makas betten kötü. Süper abi.
Güzel oldu bayağı ya.
Güzel. Bu oyun böyle çok güzel işte.
Devam ediyoruz.
Şu restoranta girelim. Restoranda silah oluyor. A K M.
Kesin. Bu kanka şey oluyor değil mi? Güneş mesela doğduğu zaman dropları daha rahat görüyoruz.
Ya şimdi de rahat görüyorsun. Bak hani ışıklı mı?
Ama sanki daha önceden hani mavilikler daha belli oluyor. Dur.
Bilmiyorum ki. Painkillers çıktı, süper.
Burada şey var. Yiyecek var yine. Oo, full yiyecek bulduk. Aç kalmayız biz hayatta.
Süper abi benim.
Çiviler var.
Full tokluğum full. O ne? Al.
Yiyecek, yiyecek.
Bu ne? T V.
Bu ne çivi?
Gel buradan gel.
O abi burası valla cennet gibi bir yer.
Dur.
Çok bayağı iyi oldu ki şey yapmamız.
Gel. Şuraya tut bakayım, orada bir şey var. Ha şeymiş. Tam zombi. Gel.
Şu karşıki eve de mi? Yok, gerek yok oraya.
Şuraya girelim. Burada var bir şeyler. Dur, bir şey geliyor.
O
Tut ona.
tamam. Zaten güneş doğuyor yavaş yavaş.
Aynen de bir yerden ses geliyor.
Bakayım burada var bir şeyler.
Base bed var. Senin bedin daha iyi. Şurada yemek var. Granola bar. Ben alayım. Dur senin yerine al.
Tamam sen al.
Bende large backpack.
Kask buldum. Of of of, kaska bak.
Onu sen al. Sen al ya.
Sende zırh var.
Sen al işte.
Abi çok güzel.
Kask mask çok işe yaramıyor da.
Personel locker.
Benim zırhım da çok işe yaramıyor da.
Olsun, şekil olarak. <laughs>
Ya şekil olarak iyi.
Buradan bayağı biz loot yaptık abi.
Bayağı <laughs> adam kastık şu anda ya.
Kanka şu an kırmızı gözüküyor. Buralara daha hiç bakmadık ha.
Yok. Yani sağı bitirdik de solda bakmadık hiç.
Dur bekle, burada kal. Gelsin buraya.
Burada o tava var.
Onu bırak. Tava.
Kes onu. Saat kaç? Saate nereden bakıyorsun?
I'ya bas kanki. Saat sabah dört yirmi iki. Beş buçuk gibi güneş şey oluyor.
Tamam, güzel.
Bir şey geliyor.
Aa, bir şey arkan
Tamam öldü.
yandan da geliyor.
Şu da gelsin.
<laughs> Sen bayağı kastın X.
Aynen X bastım ya. Burada bir şeyler buldum. Tabanca var şurada. Bak bir kask da ben buldum.
Oo, çok güzel.
Aynısından. Water buldum. Ay, aynen su da buldum. Shovel'ı bırak. Silah var burada. Kruger'ı sen al ya silah.
Tamam. Bende silah yok.
Aynen bende Uzi var. Sende kalsın. Kan geliyor. Şuraya ışık tut.
Only can God judge me now.
Aynen.
Biz bayağı askeri tip olduk. O ne lan? Bir yardım çağrısı geldi. Geldi mi sana o? Ege gitti. Abi. Keşke düşmeseydin ya. Neyse, düştü adam. Ah Ege ah. Biz lootlara falan devam edelim. Oo, burada güzel itemler çıkmış. Bak, gunpowder, oh, water. Evet, bekliyoruz arasın. Devam edelim. Ya da ben şimdilik burada bitireyim arkadaşlar. Ee, çünkü bakalım.
Alo.
Kanka partı bitiriyorum burada.
Bitir kanki, sonra devam edelim.
Part dörtten devam edeceğiz. Ee, bugün bayağı şey yaptık. Yani loot bulduk.
Gayet iyi.
Hani kask bulduk, zırh bulduk falan filan. Güzeldi. Bayağı e, bereketli bir gün oldu.
Part dörtte tekrar birlikteyiz.
Part dörtte tekrar birlikteyiz. İşte görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.